Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, her sezon binlerce sattığımız, kargosuna yetişemediğimiz efsane uzun gömleklerimiz tekrardan stoklarda. Şöyle göstermek istiyorum. Viskon kumaştır hanımlar. Boydan boya düğmelidir. Yakından görelim. Kalıbına, kalitesine ve kumaşına bayılacaksınız. Her çeşit kombinlemeye uygun, hem spor hem klasik. Kenarlarda cepleri bulunmaktadır hanımlar. Göğüs üstünde küçük bir cebi vardır. Yakalarını şöyle göstermek istiyorum. Kol manşetlerimiz beyaz, lacivert ve siyah 3 renktedir. Büyük beden hanımların da rahatlıkla tercih edebileceği bir ürün. Hanımlar, bu fırsatı kaçırmayın derim. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.